Sizlerle birlikte mod yapacağım. Diğer videom bozuldu. Birisi geldi. Bozuldu. Şimdi kardeşimin yanında video.
Bir tane daha bir tane daha gel. Benim yanımda. Tamam sen oradan oraya tamam yeter.
Tamamdır. Evet beni arkadaşlar. Şimdi maalesef Miray'ın yanına geldik. Mi Miray kuş?
M.
Ne? Hı.
M.
Arkadaşlar maalesef. Maalesef yok, şarjı az onun şarjı. Arkadaşlar iki saat üç dört dörtte çıkıyorum videoyu. Değil mi arkadaşlar? Artık arkadaşlar biz şöyle bir şey yapalım. Dümünü kapat. Dümünü kapat. Dümünü kapat. Kapat. Şimdi. Tamam. Tamam. Arkadaşlar. Miray arkadaşlar like atsın mı? Like atın diye. O zaman bir like, her like Miray'a bir güç. Yumruk atacak bana.
M.
Mum.
M.
Mum.
M.
Miray'la daha fazla videolar için ne yapıyoruz Miray? Like atıyoruz. Ve kanala abone oluyoruz.
G.
Oğlum sana hayırdır lan?
G.
Oğlum ben nitroksinim var benim bak.
G.
Geber.
G.
Geber lan geber. <laughs>
M.
Nitroksinle. Al. Arkadaşlar. Şimdi ulti açıyoruz.
Operatörlük ver. Operatörlük ver. A Peratörlük operatörlük. Ne? Apara ap, operatörlük terlik ver. Operatörlük ver. Bana operatörlük ver. Operatörlük ver. Arkadaşlar Malik geldi. Hayır dostum. Neyse iyi oldu sana. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Geber lan. Bana karışırsan böyle olur. Kardeş. Turuncu ve turuncu. Yeşil atarım ben de. Benim yeşil gözlerim var ve yeşil. Nitrosunu içeceğim. Malik! Operatörlük ver. Ben hepsini açarım. Senin kafanı. Ha, bu arada Züver tişörtleri giyiyor. Ben de giyeceğim. Ben de giyeceğim.
Burası sıfır tişörtleri. Sıfır tişörtleri. Arkadaşlar siz de istiyorsanız şey gidin.
Ona kadar saydığımda döndüm baktım hemen arkama. Saklambaç oyununda oldum ben.
<laughs>
Ona kadar saydığımda döndüm baktım hemen arkama. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe.
Chris, Kevin. Konsey Saplanmış mızrak. Scream iki Brola Konsey. <laughs> Mavi Nitroksin versus Mavi. Birazdan Malik burada yaşamayacak. Yaşatmayacağım onu. Hatta
Baba.
geber. Geberteceğim seni. Ben buralı.
U.
Geber.
G.
Aa.
D. N.
Aa, kafam gitti.
G.
Dın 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 dın. Arkadaşlar bu telefon biraz bozuk.